Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Rabia. Oyunun ikinci bölümü geldi. Hemen geçiyoruz. Evet arkadaşlar, interneti kapatmış mıyım? Kapamışız. Hemen devam. Şöyle birazcık sesini kısıyorum. Zaman makinesi. 2 gün öncesine dönelim. Ay bismillahirrahmanirrahim. İşe yaradı gerçekten, döndük. Tabii ki ama seninle geleceğim.
Evet, şöyle kanka biraz
Merak ediyorum ne olacak. Ya bir git, tövbe yarabbim, bu ne? Tövbe tövbe.
Arkadaşlar bu biraz güncellenmiş gibi.
Arkadaşlar bizimki çukura düşmüş ya. Yardım çağıralım. Yoksa bu da düşer. Değil mi? Bakın ambulans geldi. Ne kadar zeki. Karnı çıkmak ister misin? Ne söylesem hayır, başkasını seviyorum. Üf. Hep kötü sonla mı bitecek?
Evet. Ve biz kazandık.
Hemen hızlıca geçelim.
Yo yo anam. Arkadaşlar telefon düşüyordu.
Hadi çabuk çabuk. Sizi bekleyemeyiz yarım saat.
Evet. Şöyle. Bu biraz zor gibi.
Ya tipe bak ya. Tövbe estağfurullah.
Evet.
Hadi anam hadi. Ay arkadaşlar yanlışa bastım. Hemen ayarlayıp geleyim.
Evet.
Evet arkadaşlar. Ay tövbe yarabbim, kusura bakmayın. Bu ne? Ama bu çocuk tipsiz ya. Arkadaşlar diğeri daha iyiydi.
Arkadaşlar bunu oynayacağım. Şu kuşu oynayacağım.
Of. Arkadaşlar bence bu sefer farklı bir elbise seçelim. Pembeyi seçelim. Hemen reklam izleyip geliyorum. Arkadaşlar olmadı.
Şanssızım.
Sanırım bir sorun var.
Şanssızım.
O yüzden yine maalesef aynı şeyle gideceğiz.
Hello.
Neyse bakalım. Aman bizi seven de böyle sevsin canım, ne yapalım.
Arkadaşlar görüyor musunuz?
Değil mi arkadaşlar, her şey elbise mi? Değil mi yani? Ay mekana bak. Evet arkadaşlar hadi ağır çekimi aldın kendine. Arkadaşlar şimdi değil ya. Neyse. Evet bugün gideceğiz inşallah.
Bir.
Evet arkadaşlar geç kalmış bizimki ya.
Bunu oynayalım. Evet.
Bir şans verelim. Bak gelmezsen yani. Heh. Bunlar senin için. Ay arkadaşlar çok tipsiz ya.
Evet.
Bilmiyorum, diğeri daha şeydi.
Şu anda ablam da video çekiyor.
Oy bu bizi takip ediyor.
Ponçik TV. Arkadaşlar Abone olmayı unutmayın onun da ve benim de.
Beni sevdiğini biliyorum. İstersen... Ay, kibarca hayır de.
Abimin de abone olmayı unutmayın.
Yani bir zahmet.
Abim şeyi kanalın adı Elif Ada, ablamın şeyi işte
Tövbe yarabbim. İşte ay hesap da buna kaldı. Evet arkadaşlar. Ay, bu ne be? Öyle bulaşık mı yıkanır?
adı Ponçik TV arkadaşlar.
Yıkamadı ki. Böyle böyle yaptı. Neyse devam bakalım.
Bunları da takip etmeyi unutmayın.
Arkadaşlar bunun enerjisi sürekli bitiyor. Hemen doldur. Evet arkadaşlar şimdi alt enerji doldurdu.
Şu anda
Yani kazandık. Hemen geç hadi hadi ya. Ay. Onu kurt köpeğin taş at ve
saniye.
garip hareket yapsa nasıl bir hareket yaparsın? <gasps> Arkadaşlar. Köpek bize saldırdı. Hoş. Köpek. Aa, hayatım için sana hediye vermek istiyorum.
Arkadaşlar işte gözümü önündekini göremeyen ben bunları bulacağım.
Çok naziksin. Beyefendi. Devam edek. Bak ne buldum. Arkadaşlar interneti kapatmayı unutmuşum. Bilmece diyor ki giderek bak.
La.
<laughs>
<laughs> Hadi koçum.
Ama gürültü
Alayım.
artmaz. Giderek
Alayım. Bir dakika verin.
hadi bakalım doğru mu?
Arkadaşlar bir şey konuşmak istiyorum sizinle.
Arkadaşlar doğru fal baktırmaya geldik.
Seda Ladam Aga Ladas Ladas.
Bir falcı gibi görünüyor. Dikkat alma. Daha fazlasını öğrensek.
Şu anda selam arkadaşlar diyorum. Bilenler lütfen yoruma
Evet, ne öğrenmek istersin? Düşüneyim, bir palyaço beni gözetliyor, okuyayım. Bence bunu öğrenelim. Onu çok iyi tanıyorsun, yakında göreceğiz.
Evet, bunu oynayacağım.
Mişiz. Pusula ne için? Onu iyi koru, bir hazine bulacağım.
Evet, şunu oynamak istiyorum ben.
Ay arkadaşlar tırstım.
Şunu oynamak istiyorum.
Bu yeterli.
Evet, geç.
Evet bakalım. Arkadaşlar bence artık bu kadar oyun yeter.
Evet arkadaşlar.
Bunun da ikisini yaptım. Daha fazlasını yapmak istemiyorum.
Annem video yapmış.
Başka oyunlara da zaman harcayacağım. Bu oyun bitti arkadaşlar.
Arkadaşlar ya olmadı.
Beğendiyseniz abone olmayı, like atmayı, hele ki yorum atmayı hiç unutmayın. Ve her zamanki dediğim gibi merak edilen oyunlar varsa lütfen yorumlara hızlıca uçun.
Evet, belki arkadaşlar. Hadi.
Görüşürüz.